Ayazın Sonu Güneş dizisinin heyecan dolu yeni bölümleri, karakterler arasındaki dramatik dönüşümlerle seyirciyi ekran başına kilitliyor. Leyla'nın gerçek yüzünün ortaya çıkması, bölümün en çarpıcı gelişmelerinden birini oluşturuyor. Leyla'nın uzun süredir sakladığı sırlar ve kötü niyetli davranışları nihayet gün yüzüne çıkıyor. Bu durum, onun çocuklarıyla olan ilişkilerini zor bir duruma sokar. Leyla'nın geçmişteki eylemleri ve yalanları çocuklarının güvenini sarsar ve aile içinde derin yaralar açar. Ayaz ve Güneş'in hikayesinde ise aşk dolu anlar yaşanmaya devam ediyor. İkili, evlilik hazırlıkları yaparken karşılarına çıkan engellerle mücadele etmek zorunda kalıyor. Her ne kadar birbirlerine sıkı sıkıya bağlı olsalar da aşklarını sınayan zorluklar peşlerini bırakmıyor. Öte yandan Sabriye'nin Ender ile evlenmesi dizideki tansiyonu artıran bir başka gelişme oluyor. Sabriye'nin bu evlilik kararı hem Güneş hem de onun ailesi için beklenmedik tehlikeler doğuruyor. Ender'in karanlık geçmişi ve şüpheli niyetleri Güneş'in ailesini büyük bir risk altına sokuyor. Sabriye'nin karakteri iyilikten kötülüğe doğru dramatik bir dönüşüm geçiriyor. Daha önce sevecen ve yardımsever biri olarak tanınan Sabriye giderek daha bencil ve hesapçı bir hale bürünüyor. Bu değişim onun çevresindekilerle olan ilişkilerini zehirlerken Sabriye'nin yalnızlığını da derinleştiriyor. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Sabriye'nin sonunun çok kötü olacağı öngörülüyor. Kararları ve davranışları yüzünden yalnız kalan ve çevresindekiler tarafından dışlanan Sabriye giderek daha izole bir yaşam sürmeye başlıyor. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Ayazın Sonu Güneş dizisi final yapmasın diyenler videomuzu beğenerek destek olabilirler. Sizler bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.